Tuz seramiğinden örtüleri değişik hayvanlar, örneğin bir yılan, örneğin bir kirpi yapalım. Tabii önce tuz seramiğinin nasıl yapıldığını öğrenmek gerek. Annelerimizin yaptığı börekler ya da yediğimiz ekmekler gibi un ve sudan yapılıyor. Yalnız bu karışımın içine bildiğimiz hamurdan farklı olarak tuz bol konuyor. Bundan sonra yapılacak iş hamuru karmak. Yumuşacık bir şeyi parmaklar arasında yoğurmak, avuç içinde şekillendirmek ne kadar zevkli. İşte sürünmekte olan bir yılan. Üstünü sulu boyayla boyayabiliriz. Ancak kuruması için uzunca bir süre beklemesi gerekli. Şu parçayla da kirpiyi yapabiliriz. Sıra kirpinin dikenlerinde. Toplu iğneler diken olarak kullanılabilir. Toplu iğne dışında çok ince çöpler gibi daha değişik şeyler de bulabiliriz.